Merhabalar sevgili Kova burçları, sevgiler saygılar diyerekten videomuza başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, bu videomuzun konusu İkizler Burcu Ay Tutulması. İkizler Burcu Ay Tutulması'nın size olan etkilerine geçmeden önce küçük bir ricamız var. Arkadaşlar kanalımız yeni bir kanal, taze bir kanal, çiçeği burnunda bir kanal. Bu sebeple kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup beğeniler yapıp görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar kanalımız astroloji tabanlı bir kanal olup astroloji ile de kısıtlı kalmamasını istediğimiz bir kanal. O sebeple farklı sohbet ve muhabbetler edeceğimiz bir kanal olsun istiyoruz. Bunun için de bir kitleye ihtiyacımız var. Arkadaşlar burada birbirimize faydalı olalım, birlikte hareket edelim istiyoruz. Büyüyelim, kocaman bir aile olalım istiyoruz. O sebeple kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Yine bu videoya denk gelmiş olan diğer burç mensubu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, ricamızda da bulunduktan sonra İkizler Burcu ay tutulmasının siz sevgili Kova burçlarına etkilerine şöyle bir bakalım. Arkadaşlarım bu ay tutulması sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Tabii ki 5. ev çok keyifli bir alan, çok sevdiğimiz bir alan. Burada bir ay tutulması 5. ev konularıyla ilgili bir nihayete erme, bir karar verme, bir netleşme bize getiriyor. Karar diyoruz çünkü İkizler Burcu Merküryen bir enerji olduğu için kararlar çok önemlidir. Kararsızlık vardır çünkü İkizler Burcu'nda. Çünkü dualiteyi de temsil eder, ikircikli bir bakış açısını da temsil eder. İşte bu dolunay etkisiyle netleştiğimiz, hani konulara aydığımız, kararsız kaldığımız ne varsa işte bu konuları artık bir nihayete erdiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, ay tutulması bir dolunaydır aslında ama dolunayın bir üst versiyonu sayılabilir. Dolunaylar 10-15 gün enerji alanına sahipken ay tutulmalarının enerji alanları 2-3 ay, belki de 5 aya kadar ilerleyebilir. Fakat ilk 2 ayda aslında konunun ne olduğunu siz çok iyi anlarsınız. Sevgili arkadaşlarım, bu İkizler Burcu ay tutulmasının yükseleni Kova burcunda, yani sizin birinci evinizde, sizin için çok önemli bir ay tutulması. Açıkçası size güzel etkileri olduğunu düşündüğüm de bir ay tutulması. Tabii 5. ev çok keyifli bir ev dedik. 5. ev konuları nedir dersek, çocuklarımızla ilgili eğer varsa, ebeveyn isek çocuklarımızla ilgili gündemler, yine genç bir Kova burcu bireyi iseniz aşk hayatınızla ilgili gündemler, Yine parasal konularla ilgili gündemleriniz, yine hobilerinizle, sevdiğiniz şeylerle, yani hayatın size tatlı gelen, keyifli gelen yönleri ne ise bu konularla ilgili bir dolunay enerjisi yaşayacağız. İşte sizin hani belki hobileriniz konusunda bir kararsızlık yaşıyorsanız ki bu ay tutulmasının yöneticisi 11, 12, çok affedersiniz 10. evdeyken o kadar çok video yaptım ki artık kafam karıştı. Şimdi hemen baktım haritanıza, 10. evde yer alan Merkür'ün açıkçası Neptün'le çok güzel bir açısı var. Bu da şöyle bir şey de akıllarımıza getiriyor. Çünkü bu ay tutulmasında yöneticisini, yani yükselenin kova olması biz bir karar vererek özgürleşmek anlamına da geliyor. Hangi konularda karar veriyoruz diye baktığımızda açıkçası kariyerinizle ilgili konularda bir karar veriyoruz, bir netleşiyoruz ve sanıyoruz ki, yani sanıyorum ki bu haritaya göre kariyerinize hobileriniz tabanlı devam edeceğinizi düşünüyorum. Aynı zamanda yine çocuklarınızın da eğitim hayatı ile ilgili konularda bir özgürleşme gündeme gelebilir. Sevgili Kova burçları, bu ay tutulmasının yöneticisi Merkür'ün Akrep Burcu'nda yer aldığını görüyoruz ve bu Merkür'ün biliyorsunuz Akrep çok derin bir burçtur. Bir şeylerin dibine kadar inmeyi ve görmeyi ister, detayları bilmeyi ister, iyice gerçekleri algılamayı ister. Tabii bu Merkür'ün de 10. evde yer alması, yani otoritelerinizle ilgili, üstlerinizle ilgili, yine toplum önündeki duruşunuzla ilgili, yine kariyeriniz ve statünüzle ilgili konularda netleşme ihtiyacına girdiğiniz, yine aynı şekilde de bu Merkür'ün ikinci evinizdeki Neptün'den aldığı güzel destekle de açıkçası bu konuyu tamamına erdireceğiniz, netleşeceğiniz görünüyor. Açıkçası sevgili Kova burçları, siz uzun zamandır ikinci evinizde Neptün'ü ağırlıyorsunuz ve parasal konularda kafanız gerçekten çok karıştı. Ne yapacağınızı bilemez hale geldiniz. Bazı belirsizlikler yaşadınız ve yine kendi kazançlarınızla ilgili açıkçası büyük hayal kırıklıkları da yaşadınız. İşte bu ay tutulması ile ilgili, ay tutulmasında 5. evinizde olduğu için de parasal konularla ilgili güzel gelişmeleri de görebileceğimiz bir dolunay diye düşünüyorum ben sizin için. Çünkü açıkçası bu Merkür'e 12. evinizde ilerleyen o büyük üçlünün, hani Plüton, Satürn ve Jüpiter'in, bu büyük abiler diyorum ben, bu abilerin güzel desteği var. Açıkçası siz uzun zamandır Plüton'u 12. evinizde ağırlıyorsunuz ve yaşamadığınız bir şey kalmadı. Açıkçası sevgili Kova burçları, çok yoruldunuz, yıprandınız. Yani kadersel olaylar yaşadınız. Artık gizli düşmanlıklar mı dersiniz, psikolojik sorunlar mı dersiniz, depresyonlar mı dersiniz?
Ne varsa sizde vardı ve çok uzun zamandır yıpranıyorsunuz. Ve 2018'den sonra da bu konular açıkçası iyice yükseldi ve içinden çıkılmaz hale de geldi. Allah'tan ki 2019'da Jüpiter'in 12. evinize geçmesiyle açıkçası yaşadığınız bu sıkıntılı süreci, bu kadersel alan dediğimiz 12. alan, biliyorsunuz 12. ev karanlık bir alandır. Müdahalemizin olmadığı bir alandır. Ne olup bittiğini, neler döndüğünü bilmediğimiz bir alandır. İşte bu uzun zamandır bu yaşadığınız karanlık gündemlerin Jüpiter'in 12. eve gelmesiyle açıkçası bazı şeyleri de fark ettiniz. Bir iyileşme, belki de bir sağlık sorunu yaşadıysanız, belki de depresyon gibi durumlarla da mücadele ettiyseniz bu gündemlerin de yavaş yavaş iyicil bir şekilde düzene girdiğini görüyoruz. Yine Satürn'ün de orada açıkçası Plüton'un yıktığı ne varsa tüm bilinçaltınız yıkıldı diyebiliriz sevgili kova burçları. Hani hayata bakışınız tamamıyla değişti ve siz yeniden doğmaya doğru ilerliyorsunuz. Ne zaman? Tabii ki Satürn'ün oradan çıkmasıyla hayatınızda yeni gelişmeler ve dönüşümler yaşayacak. Artık Satürn'ü birinci evinizde ağırlayacaksınız. Tabii birinci ev de kolay değildir Satürn'ü birinci evde ağırlamak ama hani 12'de mi iyi, 1'de mi iyi derseniz bence 1'de olması daha iyi. En azından kimin ne olduğunu bilerek görürsünüz. 12'de resmen her şey karanlıktaydı ve muallaktaydı ve hiçbir şeyi göremez hale gelmiştiniz. O sebeple şimdi bu büyük abilerin, bu yıpratıcı abilerin bu ay tutulmasının yöneticisiyle kurduğu güzel kontak açıkçası toplum önündeki duruşunuzla ilgili, kendi kazançlarınızla ilgili, değerlerinizle ilgili yapacağınız derinleşmeye, yapacağınız analizi açıkçası desteği var ve siz bu fikirsel dönüşümlerinizi, yine değerlerinizle ilgili dönüşümleri, yine kariyeriniz, statünüzle, toplum önündeki duruşunuzla ilgili dönüşümleri açıkçası bu büyük abiler destekliyor. Evet diyor, kararlarını ver. Statünle ilgili, kariyerinle ilgili, toplum önündeki duruşunla ilgili konular neyse bu konuları bir çözümle, analiz et, derinlemesine eğil ve bunları çözümle, biz sana bu konuda destek veriyoruz diyor. Yine aynı şekilde bazı hani çünkü 12. evde bu büyük abileri ağırlarken kariyerinizle ilgili de sıkıntılar yaşadınız siz. Şimdi bu Venüs de tabii ki bu ay tutulmasında 10. evinizde yer alıyor. Merkür de 10. evinizde. Şimdi bu 10. evinizde ilerlemeye başlayan Venüs'ün, tabii 10. evde bir Venüs açıkçası kariyer konularında sizi birazcık iyicil etkiler getirecek. Fakat 4. evinizde hali hazırda ilerlemekte olan Yani 2018'den beri 4. evinizde ilerlemekte olan Uranüs'le bu Venüs'ün bir karşıtlık açısı var sevgili Kova burçları. Bu da otoritelerinizle ilgili yine aile, yuva, ebeveynlerle ilgili ani bir gelişmenin, belki de bir iletişim trafiğinin gündeme gelmesini gösterebilir. Ya da kariyerinizle ilgili yapacağınız bu değişim aniden gelişen bir gündemle, yani sürprizli bir gündemle bu ay tutulmasında idealleriniz yönünde farklı bir enerjiye geçebilirsiniz. Yani belki kariyerinize hobileriniz tabanlı başlayabilirsiniz. Hani bir kariyer gündeminiz varsa, uzun zamandır da artık eski bulunduğunuz yerde kalmak istemiyor iseniz, belki de bu ay tutulmasının yükseleni Kova olduğu için belki de hobilerinizden, sevdiğiniz şeylerden, keyif aldığınız konulardan kendinize bir kariyer geliştirme durumunuz da olabilir ve bu da açıkçası yine yuvanızla ilgili gelişmeler olabilir. Şimdi burada bu ay tutulmasının bir yönüydü. Diğer yönüne baktığımızda sevgili Kova burçları, bu ay tutulmasında Mars'ı 3. evde görüyoruz ve bu 3. evde kendi evinde hareket eden, yani Koç burcunda hareket eden Mars'ın 11. evinizdeki Güneş'le çok güzel bir açısı var. 11. evinize gelen Güneş açıkçası sizi arkadaş çevreniz, ait olduğunuz gruplar, içinde bulunduğunuz gruplar, yine kurumlarla ilgili, yine ideallerinizle ilgili konuları aydınlatıyor ve oraya güzel bir enerji getiriyor. Yine 3. evdeki Mars da bu konuya destek oluyor ve birlikte hareket edebiliyorlar. Açıkçası bu ay tutulmasında arkadaş çevrelerinizle ilgili eyleme geçebilir, harekete geçebilir. Yine ideallerinizle ilgili harekete geçebilirsiniz. Belki bir eğitimle ilgili durumunuz vardır. Yine bu eğitim sözle, ifadeyle, iletişimle ilgili konulardır. Bunlarla ilgili harekete geçmek için çok güzel bir dönem sizin için. Ve fakat bu ay tutulmasının şöyle bir handikapı var sevgili Kova burçları. Aslında siz terazi burçları gibi çok güzel etki alıyorsunuz bu ay tutulmasından. Fakat dediğimiz o büyük abiler vardı ya, hani Merkür'ü destekleyen büyük abiler. İşte bu Merkür'ü destekleyen büyük abiler Mars'ı desteklemiyor. Yani Mars'a diyor ki hop diyor, sen çok diyor böyle hareketlisin, çok hemen koşmak istiyorsun. Az bir dur bakalım diyor. Bir step by step, yavaş yavaş git yani. Öyle koşma. Henüz şartlar hazır değil. Bazı şeyleri daha düzenli, planla, hemen böyle koşma demek istiyor. İşte 3. evle ilgili konularda yani belki de Çünkü Uranüs'ün 4. evinizde 2018'den beri hareket ediyor olması açıkçası sevgili kova burçları hane, aile, yuva, köklerle ilgili bir farklılaşma, bir marjinalleşmeye doğru götürdü. Artık bu hani kova burçları çok özgürdür, çok farklı marjinal insanlardır ama açıkçası aile, yuva ve bilinçaltı kökleriyle ilgili konularda çok aslında geleneksel bir burçtur. Öyle çok da ketumlardır, çok da öyle aileleriyle ilgili detay vermek istemezler ya da değişiklik yapmak istemezler. Ama işte bu ay tutulmasıyla birlikte zaten sevgili kova burçları 2018'den beri hane evinde bazı gelişmeler var. Yuvada bazı hareketlilikler var. Artık deriz ya, şişede durduğu gibi durmuyor. İşte Uranüs de tam böyle bir şey. Şişede durduğu gibi durmuyor. Eviniz artık kaynıyor. Yuva haneniz artık kaynıyor. Stabil bir hayat istemiyorsunuz. Artık daha marjinal, farklı bir yerde yere gitmek de istiyor olabilirsiniz. Belki farklı sizin hani sizin kafa yapınıza uygun bir yerlerde yaşamak da istiyor olabilirsiniz. İşte tam da bu isteğinize uygun bir şekilde hayallerinizi harekete geçirmek için bir taşınma planı kuruyor olabilirsiniz ya da hayali kuruyor olabilirsiniz. İşte Mars'ın da 3. evde hareket ediyor olması aslında bu hayallerinizi de destekliyor ve fakat büyük gezegenler diyor ki henüz bu konu tam olgunlaşmadı sevgili Kova. Hemen taşınma planları yapma. Önce bazı planlarını, hareketlerini detaylı incele, analiz et. Statünle ilgili konuları önce bir hazırla, denkleştir. Hobilerinle ilgili, keyif aldığın konularla ilgili, yine parasal konularla ilgili gündemlerini düzenle, detaylı incele. Ondan sonra ev ve hane ile ilgili yapacağın hareketleri yapabilirsin diyor. Ve bu dersiniz ki ne zaman bu durum düzelir? Yani bu büyük abiler ne zaman bizim eylem ve hareket kabiliyetimiz olan Mars'a izin verir? Ben de derim ki Mars Boğa burcuna geçtiğinde evet artık sevgili Kova burçları yuva, ev, aile ilgili köklerle ilgili artık harekete geçebilirsiniz. Şu anda yapacağınız tüm eylemler belki arka planda hazırlıklar olabilir. Henüz ortaya bir şey çıkarmak için erken diyor sevgili Kova burçları, bu büyük abiler bize. Dediğim gibi Güneş 11. evde dedik, hayallerinize bir ışık tutuyor, ideallerinize bir ışık tutuyor. Belki kurumlarla ilgili, belki de Arkadaş gruplarınızla ilgili bazı güzel gelişmeler var. Belki yeni arkadaşlıklar kuruluyor, yeni ilişkiler gündeme geliyor, yeni gruplara dahil olunuyor sevgili kovalar ve bugün bunlar gerçekten de belki hobilerinizle ilgili konular olabilir. Yine sevdiğiniz, keyif aldığınız konularla ilgili olabilir. İşte bu konular neyse bu ay tutulması bu konulara bir nihai son, bir karar enerjisi getiriyor. Artık karanlıklar açıkçası aydınlanıyor. Bu İkizler Burcu ay tutulmasının ana temasında şöyle bir şey vardı. İfade edemediğimiz her ne varsa, hani içimizde tuttuğumuz, değişip dönüştüremediğimiz, bir türlü harekete geçemediğimiz her ne varsa aslında bu ikizler ay tutulmasıyla harekete geçebiliyoruz, ifade edebiliyoruz. Hani uzunca zamandır da olur ya konuşmak isteyip isteyip de konuşamadığınız, işte bu konularla ilgili de açıkçası güzel bir enerji var. Siz Kova burçları için de çok destekleyici bir ay tutulması bu. Sadece dediğim gibi hareket etmek için birazcık daha kısa bir zamana daha ihtiyacımız var ama siz sevgili Kova burçları arka planda yapacağınız çalışmalara başlayabilir, detayları analiz edebilir, özellikle kariyerinizle ilgili, statünüzle ilgili, belki de üstlerinizle ilgili, belki de toplum önündeki duruşunuzla ilgili hazırlıkları yapabilir, planlarınızı harekete geçirebilir, uygulamaya dökebilir. Hani böyle ufak ufak analizler yaparız ya, detaylandırırız bir konuyu. İşte bu konularla ilgili detaylı çalışmalar yapabilirsiniz. Ve yine diyorum, arkadaş çevrelerinizle ilgili konular varsa da bu konuyla ilgili bir konu artık nihayete erebilir. Eğer bir sorunlar yaşıyorsanız arkadaş çevrelerinizle ilgili, bunlarla ilgili gündemlerin de çözüldüğünü görebiliriz. Sadece yakın çevre, kardeş, kuzenlerle ilgili bazı konular henüz tamamlanmamış olabilir ya da oralarda ufak pürüzler çıkabilir. Buraya da çok dikkat etmek lazım. Yine üstlerinizle ilgili ani sürprizli bazı gelişmeler olabilir. Bunlar da hani biraz varsa işte hani ebeveynleriniz, anneniz ya da kadın figürleri, bunlarla ilgili bazı ufak çaplı gerilimler olabilir ya da illa tabii ki Uranüs, Venüs karşıtı çok kötü bir enerji değildir. Hoş sürprizler de olabilir. Sadece bu Mars'ın 3. evde hareket etmesi açıkçası bizi çok böyle ifade anlamında çok hararetli ve tutkulu yapıyor. Kariyer konusunda da açıkçası daha biraz hırslıyız, tutkuluyuz. Belki konuşma, sözlü ifadelerimiz Mars'ın 3. evde olması çok böyle hararetli bir konuşmayı da bize getirebilir. Merkür de Akrep'te olduğu için azıcık da dilimiz sivri. İşte tam da bu sivrilik noktasına geldiğimizde açıkçası kime ne ifade ediyor isek Oralarda birazcık daha cümlelerimizi kontrol ederek kullanmak faydalı. Yine bu ifade illa siz edeceksiniz anlamına da gelmiyor. Yine üstlerinizden size gelen bazı sözlü işte ifadeler, hadi böyle iğneleyici durumlar da olabilir. Buralarda da belki birazcık daha üsluba dikkat etmek lazım. Eğer siz bunu yapacaksınız, yine diyorum, sözlerinizde o Mars'ın 3. evde olması sizi biraz daha böyle keskin, hırslı yapabileceği için sözlerinize dikkat edin. 9 ölçü bir biçin. Çünkü İkizler Burcu'nun ana temasında hani böyle içimize tutup tutup birden bıraktığımız cümleler vardır. Onlar da biraz uzun süredir dolmuşluğun verdiği şeyle çok ağır bir şekilde ilerleyebilir. Sözlü ifadelere dökülebilir. Oralarda dikkatli olmak lazım sevgili kova burçları. Hani bu Güneş Mars üçgeni bizi çok ideallerimiz konusunda da artık biz güçlü yapacağı için ya da arkadaş gruplarımız arasında kendimizi güçlü hissedeceğimiz için belki sözlerimiz biraz keskin olabilir. Burada şöyle bir reklam vardı. Orada diyordu ki kontrolsüz güç güç değildir. O sebeple sevgili kovalar, arkadaş çevreleriniz içerisinde yine arkadaş grupları ile ilgili ya da kurumlarla ilgili ettiğiniz konuşmalar, sözler, hararetli tartışmalarda birazcık daha dikkatli olmakta fayda var. Gücünüzü daha kontrollü bir şekilde kullanmak gücünüzün daha güçlü olduğunu gösterir. Kontrolsüz güç, güç değildir gerçekten de. Yine aynı şekilde bu ay tutulmasının, hani böyle düşünmüştüm, bu ay tutulması için acaba hangi atasözü uygundur diye düşündüğümde vakitsiz öten horozun başını keserler atasözü aklıma gelmişti. Çünkü burada ikizler gerçekten bizi hem hobilerimizle ilgili hem keyif aldığımız konularla ilgili bir konuya tamamını erdirmeye getirecek. Ve fakat Mars'ın 3. evde olması ve kurumlarla ilgili de çok güçlü, kendimizi güçlü hissetmemiz belki işte parasal konularla ilgili, hobilerle ilgili böyle tam da kendimizi iyi hissederken hani böyle gazımızı alamayıp çok fazla ileri gitmek gibi durumlarda olabilir. Buralarda dediğim gibi sakin kalmakta fayda var. Yine o büyük abilerin sözünü dinlemekte fayda var. Birazcık daha sabırlı olmakta fayda var. Evet, kararlar veriyoruz. Statümüzle ilgili, kariyerimizle ilgili, toplum önündeki duruşumuzla ilgili analizler yapıyoruz. Özellikle kazançlarımız konusunda, belki nasıl para kazanabilirim konusunda bazı düşüncelere giriyoruz, analizler yapıyoruz ve bunu da abilerimiz destekliyor. Büyük o Plüton, Satürn, Jüpiter destekliyor. Netleşiyoruz, aydınlığa çıkarıyoruz karanlıkları.
Her şey tamam olduktan sonra Mars da Boğa'ya geçince harekete geçiyoruz. Ama şimdilik sadece karar noktasındayız. Çünkü daha henüz bazı konularda net değiliz ve artık netleşiyoruz. Açıkçası bunun etkileri başlamış bile olabilir. Çünkü ay tutulmasının etki alanları geniş dedik. Hemen dolunaylar gibi 4-5 gün öncesinde sonrasında olmayabilir. Belki 15 gün 20 gün öncesinden bile enerjisi başlayabilir. Belki de bunun etkisine girdiniz bile sevgili Kova burçları. Evet arkadaşlar, umarım unuttuğum bir şey yoktur. Ben size şunu önermek istiyorum sevgili Kova burcu arkadaşlarım. İkizler Burcu ay tutulmasının genel etkilerini anlattığım bir video var. Lütfen o videoyu izleyin. Orada çok net ve çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Burada belki çünkü bir sürü video yaptım ve tek tek açıkçası biraz yoruldum da tek tek burada anlattığım için bazı konuları unutmuş olabilirim, eksik bırakmış olabilirim. İşte bu videoda unuttuğum ne varsa o İkizler Burcu Ay tutulmasının genel yorumlarında detaylı detaylı anlatıyorum. Siz o video ile bu videoyu birleştirip kafanızda bir sentez yapıp daha net bir profil ortaya çıkarabilirsiniz ve konunun ne olduğunu tam olarak anlayabilirsiniz sevgili Kova burçları. Bu şekilde her iki videoyu dinleyerek aslında daha net bir bilgiye de sahip olmuş olabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bize destek olun, böyle büyüyelim, kocaman bir aile olalım arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.